Yaklaş, korkma, bir şey yemez, seni yemez.
Hmm.
Al ver onu.
Versene bana anne. Paletimi besleyeceğim.
Elini yemez, merak etme, onlar el yemez.
Sen neden tavşan beslediğin için çocuğum?
Çok tatlı ya. <laughs>
Hepsini yiyorlar ya, kütür kütür.
Evet, bebekken gelmiştik. Baban getirmişti seni.
Tavşanla.
Evet.
Kucağıma alıp severim, severim.
Neden hepsini bölmesine ayırmış?
Tamam anneciğim.
Ne?
Niye?
Şimdi ne göstereceğim Melek? Acaba burada ne var? Burası boş.
Aa,
Aa, varmış içeride. Bak.
Ne var orada?
Anne bu kanguru muydu?
Kanguru.
Kanguru.
Yavru mu bunlar?
ya bu da peki ama onlar yerler.
Yavru keçi geliyor. Hı, gel. Hı, keçi kaçtı. <laughs>
İşte burada yaşıyor.
Evet.
Hey, ördekler yapıyorum, dedi yapıyorum.
Çok tatlı bir kuş.
Merhaba. Merhaba.
Anneciğim bunlara bak, çok tatlı.
Biz buraya gelmiştik.
Evet, şu leyleğe bakar mısın? Melek şuna bak, gel gel, gagası da var. Tek ayak üstünde duruyor. Ya. Merhaba. <laughs>
Ayağı çıkarmış.
İki tane ayağı var ama tek ayak üstünde duruyor. Bak ben de durabilirim.
Bak ben de durabilirim.
Sen de onun gibi dur bakayım. <laughs>
Hadi biraz daha.
Maymunuymuş anneciğim.
Gel gel maymun gel.
Şurada.
Bay bay.
Bak oyun oynuyor anneciğim. <laughs> Aa, Ankara kedileri arkadaşlar çok tatlı.
Kediyi gördün mü?
Üşürsün, göbüş şişir, göbüş göbüş.
Pis pis yap onlara bir.
Daha buradan çıktıktan sonra çok yere mi gideceğiz?
Evet anneciğim.
Benim buradan çok güzel.
Kimin yumurtası çok sıcak?
Gel yakala beni. Hayır. Hayır.
Bak. Çok güzel.
Anne şuna bak.
İspeç tavuğu.
Bu da siyahları.
Çok şeker.
Paçalı paçalı. <laughs>
Tavuk varmış.
Var ya, flamingolar.
Daha çok Ankara'da ne gideceğiz? Daha çok yere gideceğiz.
Anne bir şey diyeceğim.
Bu da sarısı. Flamingolar.
Çok güzel bunlar. Çok güzeller.
Evet anneciğim, hepsi çok güzel. Tavuk kuşları.
Tavuk kuşları ne güzeller.
Evet.
Daha çok gideceğiz. Çok yere gideceğiz. Değil mi bir yere?
Evet anneciğim. Hepsine dolaşacağız bugün bebeğim.
Siz aa, çok güzel. Tavuklar. Aa,
<laughs>
nasıl yapacağım? Aa, o açılıyor. Hey. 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 Yakala. Hey, ben buradayım. Yavru keçi.
Verdim bebeğim.
Mama, hadi ona dokunsam ben de Mehmet'i ben abi eve götürsün.
Anneciğim ne arıyorsun bebeğim?
Maşallah.
<laughs> Siyah keçi. Yine tavşişlere geldik.
Besleyelim mi?
Yine tavşanları beslemeye geldik. Yukarıdan verebilirsin kuzucuğum.
Hey! Yukarıdaki.
<laughs>
Kucu. Sizi de kursam acaba? Dokunsam beni yalarlar mı?
Hayır anneciğim.
Yalarlar.
<laughs> Zarar vermezler, dokunabilirsin bebeğim.
Ben cevap vermiyorlar dokununca.
Evet anneciğim. Anneciğim bir tane daha geldi. Bak bak, onu da verebilirsin. Ya hepsi geldi. Çok tatlılar. Böyle gidiyoruz. Bir bölümüne baktık.
Çünkü Elimizde böyle bir şeyler var.
Hava da çok güzel. Ağaçların rengi de çok güzel.
Şimdi bunlar soruyor mu?
Ya atlara geldik şimdi.
Aslan kaplan var. Kral mı?
Hayır anneciğim.
Kral aslan da var. Onu izleyebiliriz.
Evet kral. Evet.
Kral aslan da izleyebiliriz.
Evet. Ya çok tatlı.
Ne izleyeceğiz? Onlar niye var?
Bunlar küçük atlar. Bir de burada büyük at var.
Şimdi. Mama. Ne nerede? Şimdi anne birazcık
Şimdi atları geçtik. Bakalım burada ne var?
baş hayvana gidelim mi tekrar?
Bu tavuklar değişik ama anneciğim bak.
Ay dokunsa ısırarlar.
Hayır hayır ısırmazlar.
O nasıl lamayla karşılaşmış?
Hey.
Al canım al elimden. Ya çok tatlı.
Ağzı da açık ılgın diline bak diline.
Anne gördü.
Bak bana yaklaşmasın.
Ya şunun rengi çok güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz çok tatlı. Tabii dışarıda özgür bir kedimiz de var.
Şu.
Çok tatlı.
Anne bu hamster'a benziyor.
Tavşan kuşu.
Ama anne hamster değil bu tam olarak.
Yazıyor.
Çok tatlılar. Bak otun kokusunu aldılar anneciğim.
Besleyelim.
Yavruları çok tatlı ama.
Ama yemek
Şurada da bir değişik bir kuş var. Ama isimleri yazmıyor arkadaşlar. Bak bebeğim. Tilki mi bu?
yiyor.
Dokunamıyormuşuz. Orada dokunmuyor.
Dokunamayın.
Hayvanları seveceğim diye Melek Hanım düştü. Üstü biraz kirlendi ama yapacak bir şey yok. Sonra değiştireceğiz.
Anne bak. Anne beğenecek.
Evet.
Videomuzu beğenin, abone olun. Videomuzu beğenin, abone olun arkadaşlar. Çok güzel bir hayvanlar.
Duydunuz arkadaşlar. Videomuzu beğenin ve abone olun.
Bir de kedilere, hayvanlara sahip çıkalım. Çünkü yemek veriyoruz ona. Onlar da yemek istiyor. Acıkmış da onları aç bırakmayalım.
Evet anneciğim.
Siz de besleyin. Buraya gelmek isterseniz gelin.
Evet.
Anne çok güzel bir şey diyorum. Ay ayağım.
Değişik değişik.
Nasılsınız?
Anne bak burada kızıl tilki var. Evet ben beyazını daha çok beğendim. Ama beyazını ben daha çok beğendim anne.
Şu daha tatlıymış.
Evet.
Kızıl til.
Rafım var ama şu yukarıda. Buradaki de yukarıda duruyor, uyuyor. <laughs>